Merhaba arkadaşlar. Ee, N A R Test iki İnkılap Tarihi cevaplarını paylaşacağım sizlerle. Şimdi ilk sorumuza baktığımızda e, bu haritada verilenlerden hareketle Selanik hakkında yargılardan hangilerine ulaşılabilir diye sormuş sorumuz. Bir liman şehri olmanın yanında demiryolu ile Belgrad, Manastır ve İstanbul gibi önemli şehirlere bağlanmaktadır. Evet, e, bunu baktığımızda, haritamızı incelediğimizde görebiliyoruz. İkinciye baktığımda ikinci öncüle Avrupa'da çıkarılan gazete, dergi, kitaplardaki fikirler Selanik üzerinden Osmanlı ülkesine yayılmaktadır. Evet, bunu da görebiliyorum. Ee, üçüncüye baktığımızda Avrupa'daki gelişmelerin yakından takip edildiği bir kent ve Osmanlı Devleti'nin en gelişmiş şehri konumunda bulunmaktadır. Bunu bu görsele baktığımda en gelişmiş bölgenin olduğunu söyleyemem. O yüzden üçü elediğimde bir ve ikiye ulaşabiliyorum. Cevap A seçeneğidir. İkinci sorumuza baktığımızda bu bilgilere bakılarak hangi seçenekteki çıkarım yapılamaz diye sormuş sorumuz. Birinci Dünya Savaşı'nın sonuçları şu şekilde ortaya çıkmıştır. Savaşı İtilaf devletleri kazanmış, itifa-, ittifak devletleri kaybetmiştir. Yenilen devletlerle ayrı ayrı ve şartları oldukça ağır antlaşmalar imzalanmıştır. Savaşta cephe gerisinde sivil kayıpların fazla olması Sivil Savunma Teşkilatı'nın kurulmasını sağlamıştır. Tanklar, kimyasal silahlar ve denizaltılar ilk kez kullanılmıştır. İmparatorlukların yıkılmasıyla Estonya, Letonya, Litvanya, Macaristan, Polonya, Yugoslavya ve benzeri gibi devletler ortaya çıkmıştır. Şimdi hangisiyle alakalı, hangi seçenekle alakalı çıkarım yapılamaz diye sormuş sorumuz. Sınır değişikliklerine bağlı olarak Avrupa'nın siyasi haritasında evet farklı devletlerin kurularak bunu, e, haritanın değiştiğini söyleyebilirim. Savaş teknolojisinde önemli gelişmeler yaşanmış, denizaltıların kullanılması bu, bize bunu gösteriyor. İnsanların, e, savaşın ölümcül etkilerinden korunmasına yönelik girişimlerde bulunmuş. Evet, burada da özellikle sivil kayıplarını, e, kayıplarının fazla olması sivil savunma teşkilatını oluşturmuş. Fakat D seçeneğine baktığımızda siyasi dengelerdeki değişim İtilaf devletlerinin aleyhinde bir durum ortaya çıkarmıştır diyemeyiz. Bu yüzden cevabımız D seçeneğidir. Üçüncü sorumuza baktığımızda buna göre sanayi inkılabının Osmanlı Devleti üzerinde etkileri arasında durumlardan hangileri söylenebilir diye sormuş sorumuz. Sanayi inkılabı Osmanlı Devleti'ni olumsuz etkiledi. Avrupa'da yaşanan teknolojik gelişmeleri yakından takip edemeyen Osmanlı Devleti sanayisini güçlendirip modern hale getiremedi. Sanayisi hızla gelişen Avrupalı devletler seri bir şekilde ürettikleri için Ucuza mal ettikleri ürünleri daha önceki yıllardan elde ettikleri ayrıcalıklar sayesinde Osmanlı ülkesine kolaylıkla pazarladılar. Evet, sorumuzda ulaşılabilir olanı bulacağız. Ee, birinci öncüle baktığımızda toprakları, topraklarını Avrupa mallarına karşı koruyamadığından pazarlarında Avrupa'dan gelen ucuz ürünlerle dolması. Evet, seçenekten buna ulaşabilirim. Peki ikiye baktığımda ee, ucuz ithal mallar karşısında ürünlerini satamayan yerli esnafın üretimi durdurması. Evet, yine buna da e, metnimizden ulaşabiliyoruz. ikiyi de alacağız. Üçüncü öncüle baktığımızda e, ham madde arayışı içerisine giren azınlıkların Avrupalı devletlerin de kışkırtmasıyla isyan etmesi, e, paragrafımızda böyle bir ibare yok. O yüzden cevabımız bir iki olacak, yani A seçeneğidir. Dördüncü sorumuza bakalım şimdi. İtilaf devletlerinin Çanakkale Savaşları'ndaki hedeflerini vermiş. Bu diyagramdaki bilgilere bakıldığında yorumlardan hangisinin yapılması doğru olmaz diye sormuş sorumuz. Çanakkale Boğazlarını geçip İstanbul'u işgal ederek Osmanlı Devleti'ni teslim almak, Karadeniz'e geçip müttefikleri Rusya'ya yardım götürmek, elde edecekleri zafer sayesinde savaşa girmemiş devletleri kendi yanlarına çekmek. Evet, bu öncülleri düşüneceğiz. Şimdi hemen geçelim bakalım. Bu diyagramdaki bilgilere bakıldığında yapılması doğru olmaz bir yorum bulacağız. Osmanlı Devleti savaşın dışına itilmek istenmiştir. Evet, bunu görebiliyoruz. O yüzden buna ulaşabilirim. A seç biri yani A seçeneğini eledim. İkiye baktığımızda Rusya'nın savaş içinde kalması için çaba gösterilmiş. Özellikle e, Çanakkale Boğazı'nı geçip İstanbul'u işgal ederek Osmanlı Devleti'ni teslim alacaklar ve buradan bölgeye ulaşabilecekler. Yani Rusya'nın savaş içerisinde kalmasını sağlayabilecekler böylelikle. O yüzden ikiye de ulaşıyorum. Hemen üçe bakalım. İtilaf devletleri karşı bloktaki devletleri kendi tarafına geçirme politikası izlemiştir. Buraya baktığımda bunu göremiyorum. O yüzden bunu bekletmek istiyorum. Sevgili arkadaşlar, hemen dörde bakalım. Osmanlı Devleti'nin jeopolitik açıdan önemli bir bölgesinin ele geçirilmesi hedefleniyor. O yüzden arkadaşlar bunu da söyleyebilirim. Zaten e, Karadeniz'e geçip müttefikleri Rusya'ya yardım götürmek e, buradaki jeopolitik konumunu da gösteriyor. Aynı zamanda Boğazları ele geçirip İstanbul'u işgal ederek Osmanlı Devleti'ni teslim almak da yine hem Osmanlı Devleti'ni saf dışı bırakmak hem de Rusya'ya yapılacak yardımı sağlamak amacını gütmektedir. Bu yüzden arkadaşlar cevabımız üç yani C seçeneğidir. Dördüncü sorumuz. Beşinci sorumuza baktığımızda yukarıdaki bilgilere bakıldığında Mustafa Kemal'in hangi kişilik özelliklerine sahip olduğu söylenebilir diye sormuş. on iki on sekiz Eylül bin dokuz yüz on tarihleri arasında Fransız ve İngiliz orduları ortaklaşa gerçekleştirdikleri manevralara Osmanlı ordusunu temsilen Mustafa Kemal ile birlikte o dönemde Fransa'da ateşe militer olarak görev yapan Fethi Okyar Bey'e gözlemci olarak katılıyor. Bu tatbikat sırasında Mustafa Kemal tespit ettiği gözlem ve değerlendirmeleriyle dikkatleri üzerine topladı. Mustafa Kemal hazırlamış olduğu raporunda gelecekte yapılacak bütün savaşların hava kuvvetlerinin önemini dikkat çekiyor. Evet, burası bizim için önemli. Güçlü hava kuvvetlerine sahip ülkelerin yapılacak savaşlarda daha başarılı olacaklarını ileriye yönelik bir çıkarımda bulunuyor. Bu yüzden ileri görüşlülüğü diyoruz. Beşinci sorumuzun cevabı B seçeneğidir. Altıncı sorumuza baktığımızda burada cemiyetleri görebiliyoruz. Milli varlığa düşman e, diğer cemiyetlerin başlıca özellikleri arasında hangisi yer almaz? Şimdi Kürt Teali Cemiyeti Wilson ilkelerine dayanarak Doğu illerimizde bağımsız bir Kürt devleti kurmayı amaçlıyor. İngiliz Muhipleri Cemiyeti'ne baktığımızda Osmanlı'nın İngiltere'nin himayesine girmesini savunan bu cemiyet milli mücadeleye karşı çıkmıştır. Sulh ve Selameti Osmaniye Fırkası'na baktığımızda ülkenin kurtuluşunun padişah ve halifenin emrine uymakla mümkün olabileceğini savunuyor. İslam Teali Cemiyeti'ne baktığımızda halifeliğin ve saltanatın güçlendirilmesini amaçlamış ve milli mücadele hareketine karşı çıkmıştır diyor. Şimdi buradan yer almaz olan seçeneği bulacağız. İtilaf devletlerinden yardım ve destek görmüşlerdir. İtilaf devletlerinden yardım ve destek gördüğünü görebiliyorum seçeneklere baktığımızda. Peki bunu eledim. Saltanat ve halifelik makamının devamını savunmuşlardır. Evet, özellikle Sulh ve Selameti Osmaniye Fırkası'nda bunu söyleyebiliriz. Anadolu'daki milli mücadele hareketine karşı çıkmışlardır. Evet, e, çünkü bunlar e, bölgede zaten farklı bir oluşum da oluşturmak istiyorlar. O yüzden bunu da eliyorum. Kurtuluş Savaşı'nın kazanılacağına inanmışlardır. Bunu söyleyemeyiz. Özellikle de İngiliz muhipleri İngiliz mandasını istemektedir. Kürt Teali de bölgede bir Kürt devletinin kurulmasını istiyordu. Bu yüzden D seçeneğine ulaşamıyoruz.
Yedinci sorumuza geldiğimizde buna göre metinde geçen ifadelerden hangileri T B M M'nin diplomatik bir zafer kazandığının göstergesidir? Doğu cephesinde Ermeniler yenilgiye uğradı ve barış istemek zorunda kaldı. iki üç Aralık bin dokuz yüz yirmide Büyük Millet Meclisi hükümeti ile Ermenistan arasında Gümrü Barış Antlaşması imzalandı. Bu anlaşmaya göre Ermeniler işgal ettikleri yerlerden geri çekilecek, Kars, Sarıkamış, Kağızman, Iğdır, Oltu ve Kulp T B M M hükümetine bırakılacaktı. Ermeniler Sevr Antlaşması'nın geçersiz olduğunu kabul edecek ve Doğu Anadolu'ya yönelik toprak taleplerinden vazgeçecekti. Gümrü Antlaşması ile milli mücadelenin Doğu cephesi başarıyla kapanmıştır. T B M M hükümetinin uluslararası alanda saygınlığı artmış ve bu cephedeki birliklerin bir kısmı Batı cephesine nakledilmiştir. T B M M'yi uluslararası alanda tanıyan ilk devlet Ermenistan olmuştur. Ermenilere karşı elde edilen bu zafer milli mücadelenin ilk askeri başarısı, Gümrü Antlaşması ise ilk siyasi başarıdır diyor. Evet, bu metn, e, buna göre metinde geçen ifadelerden hangileri T B M M'nin diplomatik bir zafer kazandığının göstergesi? T B M M hükümetinin uluslararası alanda saygınlığının artması, evet, diplomatik bir zafer olduğunu söyleriz. T B M M'yi uluslararası alanda tanıyan ilk devletin olması yapılan antlaşmadan dolayı bunu da söyleriz. Doğu cephesindeki birliklerin bir kısmının Batı cephesine nakledilmesini diplomatik olarak algılayamayız. O yüzden cevabımız B seçeneğidir. bir ve iki olacak. Evet, sekizinci sorumuza geldik. Milli mücadele yıllarında alınan önemli kararlar. Havza genelgemiz var, Amasya Genelgesi, Erzurum, Sivas ve Amasya görüşmelerini görebiliyoruz. Ve yukarıda alınan kararlara bakıldığında yargılardan hangilerine ulaşılabilir? Kararları değerlendirelim. Havza Genelgesi'nde mitingler düzenlenerek işgaller protesto edilmelidir. Amasya Genelgesi, vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığı tehlikededir. Erzurum Kongresi, Kuvayi Milliye etkin, milli irade hakim olacaktır. Sivas Kongresi, tüm cemiyetler tek çatı altında toplanacaktır. Amasya görüşmeleri, Mebusan Meclisi acilen toplanmalıdır. Hemen seçeneklere bakalım. Ülkenin içinde bulunduğu tehlikeden bahsedilmiş, işgallerin kabul edilmeyeceği gösterilmiştir. Evet, burada vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığı tehlikede olduğu için birinci öncülü almalıyız. İkiye bakalım. Bağımsızlık savaşlarının güç birliğine gidilerek yapılması yolunda önemli adım atılıyor. Evet, güç birliği cemiyetlerin birleştirilmesini burada alabiliriz. O yüzden ikiyi de alacağız. Üçe bakalım. Milli egemenliğe verilen önem gösterilmiş. İstanbul hükümeti halkın denetimi altında alınmaya çalışılmış. Özellikle burada e, Kuvayi Milliye etkin milli iradeyi hakim kılmaz, kılmak e, milli egemenliğe verilen önemi göstermektedir. Üçüncü seçeneği de alırız. Dörde baktığımızda halkın yaşananları sakinlik içinde karşılaması ve yeni işgallere zemin oluşturacak hareketlerden kaçınması gerektiği belirtilmiş. Verilen öncüllerde bunu göremiyorum. Bu yüzden cevabımız bir, iki ve üç yani A seçeneği olmalı. Evet, dokuzuncu sorumuza geldik şimdi. Bu bilgilere bakılarak Maraş halkı için hangi seçenekteki ifadenin kullanılması doğru olmaz? Maraş'ın Fransız işgalinden kurtulması için bölgedeki Kuvayi Milliye Birlikleri, e, Kuvayi Milliye Birlikleri halkın da desteği ile asker ve silah bakımından güçlendirildi. Şehrin düşman işgalinden kurtulması için yaşlılar, kadın ve çocuklara def-, e, varıncaya kadar bütün Maraş halkı milli kuvvetlerle birlikte canla başla büyük bir mücadeleye giriştiler. Fransızlar ve Ermenilere karşı yirmi iki gün sürdürülen başarılı mücadeleler sonucunda şehrin önemli bir kısmına hakim olundu. Düşmana karşı olağanüstü bir direniş gösterildi. Bu direniş karşısında şehirde tutunamayan Fransızlar on bir Şubat'ı on iki Şubat'a bağlayan gece şehirden çıkarıldı. Böylece fedakar Maraş halkı Fransız işgalinden kurtulmuş oldu. Evet, e, bu metne göre, e, diyor ki hangi seçenekteki ifadenin kullanılması doğru olmaz. Şehirlerinin bağımsızlığı için büyük mücadele veriyor. Evet, Maraş e, şehri için mücadele verilmiş. Onların direnişi karşısında Fransızlar şehri terk etmek zorunda kaldı. Evet, Fransızların terk ettiğini de görebiliyoruz buradan. Bunu da eliyorum. Böl-, e, bölgelerinde bulunan düzenli ordunun güçlendirilmesi için çaba gösterilmiştir diyor. C seçeneğine buradan e, ulaşamıyorum. Bunu bekletmek istiyorum o yüzden. Topyekün, yani hep birlikte bir mücadele burada olduğu da bahsediliyor. Kadınla erkek, yaşlı, genç. E, o yüzden buna da ulaşabilirim. Bu yüzden doğru seçeneğimiz C olmalı. Evet, son sorumuza baktığımızda Ege'de direnişin sembolü Yörük Ali Efe'den bahsediyor. Ee, ve bu bilgilere bakılarak Yörük Ali Efe hakkında çıkarımlardan hangilerine ulaşılabilir diye sormuş. Yörük e, Ali Efe, hemen başlayalım. bin sekiz yüz doksan beş yılında Aydın'ın Sultanhisar ilçesi Kavaklı köyünde dünyaya geldi. Aydın dağlarındaki Zeybek grubuna katıldı ve kısa sürede tüm Zeybeklerin güvenini ve sevgisini kazandı.
Alanyalı Molla Ahmet Efendi'nin hayatını kaybetmesinin ardından grubun başına geçti. Düşman işgaline uğrayan İzmir, Aydın ve Nazilli'nin kurtarılması için milli mücadelede yer aldı. Yörük Ali Efe arkadaşlarıyla birlikte Sultanhisar ilçesinde Malgaç Demiryolu Köprüsü yakınlarında düşman karakoluna on altı Haziran bin dokuz yüz on dokuzda baskın yaptı. Batı ve Güney Anadolu'da düzenli, bilinçli ve milli şuurla düşmana yapılan ilk baskını gerçekleştiren Yörük Ali Efe ve arkadaşları düşmanı bozguna uğrattı. Karakolu tümüyle imha etti. Yaptığı baskınlarla düşmana büyük zayiatlar verdiren Yörük Ali Efe, düzenli ordunun kurulması üzerine emrindeki savaş deneyimi çok iyi olan büyük bir grubu orduyla bütünleştirdi. Milli Aydın Cephesi komutanı olarak savaş e, sona erene kadar vatan, vatani görevini sürdürdü. Milli mücadeledeki başarılarından dolayı T B M M tarafından İstiklal Madalyası verilen Yörük Ali Efe, Kurtuluş Savaşı'ndan sonra bir süre İzmir'de yaşadı. Soyadı kanunu çıkmasından sonra Yörük soyadını aldı. İzmir'de geçirdiği tramvay kazasında bacaklarını kaybeden Yörük Ali Efe, tedavi için gittiği Bursa'da yirmi üç Eylül bin dokuz yüz elli bir'de hayatını kaybetti diyor. Evet, e, buradaki bilgileri de dikkate alacağız ve hangilerine ulaşılabilir diyor. Vatan savunmasında yer almış, düşmana karşı başarılar elde etmiş. Tamamını değerlendirdiğimde evet, tabii ki buna ulaşıyoruz. Milli mücadelede farklı cephelerde görev aldığını burada hiçbir e, kısımda göremedik. O yüzden bunu eleyeceğiz. iki olmayacak. İkili olan seçenekleri eledim. Aslında cevabımız çıktı. Fakat diğerlerini de görmek iste- istiyorum. Düzenli ordunun kurulmasına destek vermiştir. Emrindeki birlikleri entegre etmiş düzenli orduya, bunu da söyleyebiliriz. Milli mücadelede gösterdiği yararlılık T B M M tarafından takdir edildiği de yine bu kısımda ifade ediliyor. Bu yüzden cevabımız C seçeneğidir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.